Türkan Suna Story'den merhabalar. üç günde şok olacağınız hızlı kilo verme yöntemi ile beş kilo ve altı kilo arasında kilo verebilirsiniz. İştah kesiyor, açlık hissini bastırıyor. Cayır cayır yağ yakıyor arkadaşlar. Vücudunuzu adeta forma sokacak. Lütfen kanalıma abone olup tarifimi tüm çevrenizle paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. E, yapım aşamasında bir tutam maydanoz saplarıyla birlikte güzelce yıkıyoruz ve bir adet limon yine güzelce kabuklarını yıkadık. Bunu da doğruyoruz. Ve bir tane yeşil elmamız var. Yeşil elmamızın da yine kabuklarını güzel bir yıkıyoruz ve aynı zamanda içindeki çekirdekleriyle birlikte bunu da ilave ediyoruz. Maydanozun e, toksin ve ödem attıran en etkili bir besin olduğunu hepimiz biliyoruz. Limon da faydaları saymakla bitmeyen kilo vermede en büyük yardımcımız arkadaşlar. Yeşil elma metabolizma hızını arttıran, e, içeriğinde yer alan vitamin, mineral ve diğer antioksidan bileşenler ile e, vücudumuz açısından gerekli olan tüm ve vitaminleri verirken aynı zamanda da bizim e, hızlıca zayıflamamıza yardımcı olacak etkide oluyor ve bütün bu vitamin ve mineraller kabuğunda olduğu için biz bunu kabukları ile güzel bir yıkayıp o şekilde doğruyoruz. Bir adet kabuk tarçınımız var arkadaşlar. Bir yemek kaşığı yeşil çay kullanıyoruz. Şöyle altı yedi tane tane karabiber ekliyoruz ve bir litre de soğuk içme suyu ekliyoruz tenceremizin içerisine. Yeşil çay da yağ yakımını hızlandırıyor, kilo vermeye yardımcı oluyor, metabolizmayı hızlandırıcı etkisi bulunduğu için zayıflama konusunda paha biçilmez bir yardımcımız olacak ve aynı zamanda vücudumuzdan toksinleri de atacak. Karabiber vücuttaki hormonların uyarılmasını sağlar ve metabolizmanın hızlandırılmasına yardımcı olur. Şimdi bu şekilde ocağımıza koyduğumuz e, karışımımızın kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra iki dakika daha bekletiyoruz. Ocağın altını kapatıp hemen sıcakken bir çay kaşığı dolusu zencefil ekliyoruz. Bunu güzel bir karıştırıyoruz ve ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu hazırladığımız karışımı ilk e, bir bardağını sabah kahvaltıdan bir saat önce içiyoruz. Büyükçe bir bardak, ikiye bölüyoruz bu karışımı. Diğer yarısını da e, gün içerisinde, yani ya da akşam e, yemeğinden bir saat kadar önce de içebilirsiniz. Günde iki kere olmak üzere bunu bu şekilde içiyoruz. Karışımımızın ilk sıcağı çıktıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı da elma sirkesi ekleyip karıştırıyoruz ve artık kullanıma hazır hale geliyor. Vücudunuzda ne kadar yağ varsa bütün bunların hepsini söküp atıcı etkide olacak arkadaşlar.
E, bu şekilde bunu gün içerisinde e, düzenli olarak içip bitiriyoruz. Bu küre üç günden fazla devam etmiyoruz. Gün içerisinde iki litre, üç litre kadar bolca miktarda su içip akşam yemeklerinde en geç e, yediye kadar yemeye özen gösterdiğimiz zaman da üç günde beş ve altı kilo arasında verdiğinizde göreceksiniz. Her tarifimde söylediğim gibi hamile ve emziklilere hiçbir kür uygun değildir. Herhangi kronik rahatsızlıkları olanlar, malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Türkan Suna Story'den saygılar. Kalan karışımı da böyle bir şişenin içerisine soğuduktan sonra aktarabilirsiniz arkadaşlar. Her gün tazesini yapıp